Arkadaşlar merhabalar. Bu dersteki konumuzda yüzdeler. Yüzdeler hani mesela maaşa yüzde on zam geldi veya bu yılki enflasyon yüzde yirmi çıktı ya da yüzde elli indirim var gibi ifadeleri tam olarak anlayabilmeniz için bu yüzdeler konusunu bilmeniz gerekiyor. Yine önemli konulardan birisi. Hani kanalımızda bütün konuların konu anlatımı hepsi mevcut. İstediğiniz konuyu bulabilirsiniz şimdiye kadar işlediklerimizden. Bundan sonrakiler de eklenecek zaten hepsi. Herhangi bir eksiğiniz kalmasın diye uğraşıyoruz bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Her zaman hatırlatıyorum ben size. Ders çalışmalarımıza destek olmak için bize kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki neymiş yüzdeler? Bir çokluğun yüzdesini bulma. Bir bardak çay iki yüz gram gelmektedir. Yani bir bardak çay iki yüz gram gelmektedir. Bunun yüzde üçü şeker olduğuna göre. Demek ki bu şekerli bir çaymış yani. yüzde üçü şeker olduğuna göre kaç gram şeker vardır? Hani şöyle düşünelim. İçindeki çay ve şeker miktarının toplamı, hani karıştırınca eriyor ya şeker, toplamı iki yüz grammış. iki yüz gram. Bunun yüzde üçü şeker ya. iki yüzün yüzde üçü şeker. Yani aslında burada sorduğu soru şu. iki yüzün yüzde üçü kaçtır? iki yüzün yüzde üçü kaçtır? Aslında bizim çözmemiz gereken şey, yani soru bu. Hani size şunu söylemiştim ben size. Rasyonel sayılarda işlem yaparken beş yüzün iki bölü beşi kaçtır? Bunu yaparken beş yüz çarpı iki bölü beş. Tamam mı? Buradan yapıyorduk. yüzde üç dediğimiz zaman da yüzde üç demek üç bölü yüz demektir aslında. Yani iki yüzün üç bölü yüzü kaçtır? Bunu soruyoruz size. Peki nasıl bulacağız? iki yüz çarpı üç bölü yüz yapacağız. Burada sadeleştirmeyi görürseniz çok rahatlıkla soruyu çok kolaylaştırmış olursunuz. Yukarıdan iki tane sıfır, aşağıdan iki tane sıfır sadeleşir. ikinin altında bir var ya. iki kere üç altı, bir kere bir bir. altı bölü bir yani altı gram. Demek ki iki yüz gramlık bir şekerli su karışımı yüzde üç şekerse eğer, o zaman bunun altı gram şeker oluyor. Geri kalan kısmı da su demek ki yani. Yani içindeki şeker miktarı altı gram. iki yüzün yüzde üçü altıdır. Onu demeye çalışıyoruz. Bir A sayısının yüzde B'si C'ye eşit ise, bakın dikkat edin, A çarpı B bölü yüz.
A'nın yüzde B'si eşittir C'ymiş. O zaman şunu yapıyormuşuz. A çarpı B bölü yüz eşittir C'dir. Yani şu denklemde, buradaki şu cebirsel ifadede siz istediğiniz hangisi verilirse diğerini bulabilirsiniz. Ya da hangileri verilir, hangisi isteniyorsa eğer istediğinizi bulabilirsiniz burada. Bundan sonrası işlem bilginize kalıyor yani. Sizin buradaki şu mantığı bilmeniz gerekiyor. A'nın yüzde B'si C'ye eşitse A çarpı B bölü yüz eşittir C. C sonuç bakın. Sonraki dediğim gibi sonraki kısım işlem bilginiz. Mesela dört yüzün yüzde on beşi kaçtır? Burada dört yüzün yüzde on beşi kaçtır diyor ya, hangisi soruluyor soruda onu bilmeniz gerekiyor. dört yüzün A'nın yüzde B'si, dört yüzün yüzde on beşi kaçtır? A'nın yüzde B'si C'dir. Demek ki C'yi soruyoruz. Yani A çarpı dört yüz çarpı on beş bölü yüz. dört yüz çarpı on beş bölü yüz yapmamız gerekiyor. Tekrar söyleyelim. Şuradaki iki sıfır ile buradaki iki sıfır sadeleşir bakın. dört çarpı on beş yani bulmamız gereken. dört kere on kırk, dört kere beş yirmi, cevap altmış. altı yüzün yüzde altısı kaçtır? Ne yapacakmışız? altı yüz çarpı altı bölü yüz. Hani iki sıfır yukarıdan derken şunun altında bir var. iki sıfır yukarıdan, iki sıfır aşağıdan sadeleştiriyorum. Yani sadeleştirmeyi bu şekilde yapabiliyoruz ya. Sonuç altı kere altı otuz altı. altı yüzün yüzde altısı otuz altıdır yani. Bu şekilde yapacaksınız. Tekrar söyleyelim. A'nın yüzde B'si C ise A çarpı B bölü yüz eşittir C'dir bakın. A'nın yüzde B'si C'ye eşitse eğer. Bu eşitliği unutmayacaksınız. Bir sayının yüzdelik belli bir oranı isteniyorsa o sayıyı çarpıyorum yani. beş yüzün yüzde otuzunun yüzde yirmisi kaçtır? Bunda öğrencilerimiz genelde şey yapıyor. beş yüz çarpı yüzde otuz diyor, buluyor. Sonra bulduğu sayıyı çarpı yirmi bölü yüz diyor. Öyle olabilir. İki aşamada buluyorsunuz. Veya beş yüzün yüzde otuzu dediğim zaman şu değil mi? beş yüzün yüzde otuzu dediğim zaman beş yüz çarpı otuz bölü yüz. Bir de buranın da yüzde yirmisini istediğime göre çarpı yirmi bölü yüz diyorum. Şimdi ne yapacaksınız? Sadeleştirme bakın. iki sıfır, iki sıfır gitti. Sonra bir sıfır, bir sıfır, bir alttan bir üstten sıfır. Bu şekilde yaptığınız zaman bulmuş oluyorsunuz. Yani sadeleştirmeyi doğru yapıyorsunuz. Aşağıda sadece bir kaldı, yazmaya gerek yok. beş çarpı üç on beş çarpı iki otuzdur cevabımız.
beş yüzün yüzde otuzunun yüzde yirmisi. Neymiş sonraki? Bir sınıfta otuz öğrenci vardır. Bu öğrencinin yüzde kırkı kızdır. Geri kalan yüzde altmışı erkektir. Kızların da yüzde yirmi beşi gözlüklüdür. Bu sınıfta kaç tane gözlüklü kız öğrenci vardır? Bakın otuz tane öğrenci varmış. Bunların yüzde kırkı kız. Geri kalan yüzde altmışı erkek. Kızların hani önce bir yüzde kırkını bulalım kaç tane yaptığını. otuzun yüzde kırkı kaçtır? otuz çarpı kırk bölü yüz. Bakın bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır gidiyor. üç kere dört on iki kız. Yani on iki kız var. Geri kalan on sekiz kişiye, yani otuzdan on iki çıkarsam on sekiz kalıyor. on sekiz erkek var demek ki. Sonra on iki kızın da yüzde yirmi beşi gözlüklüymüş. Şöyle yapalım. Gözlüklü. Bunlara geri kalanları gözlüksüz. Ne kadar gözlüklüymüş? yüzde yirmi beşi. Yani on ikinin yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beşi. on ikinin yüzde yirmi beşini bulacağız. on iki çarpı yirmi beş bölü yüz. Burada sadeleştirme yok gibi. Hayır, varmış. Nasıl? yirmi beşte yüzü sadeleştirebilirim. yirmi beşi yirmi beşe bölersem bir. yüzü yirmi beşe bölersem dört. Sonuç on iki bölü dört. on iki dörde bölersem cevabımız üç. Yani üç tanesi gözlüklüymüş. Geri kalan dokuz tanesi kızların gözlüksüzmüş. Bize sorduğu soruda bu sınıfta kaç tane gözlüklü kız öğrenci vardır dediği için cevabımız üçtür yani. Şuraya yazabiliriz üç kişi, üç tane diye. Sonra kaç tane gözlüklü kız öğrenci vardır? Kaç kişidir? Veya yüz yirminin yüzde bir kaçtır? Bir sayının yüzde birini bulmak demek o sayıyı yüze bölüp bir ile çarpmak demektir. Veya bizim yöntemle yüz yirmi çarpı bir bölü yüz. Sonuç yüz yirmi bölü yüz. Hani şundan da bir var ya. yüz yirmi ile bir çarptım yüz yirmi. bir ile yüz çarptım yüz. Sıfırlar gitti. Sonuç on iki bölü on. Veya en sade hali on iki bölü onu ikiye bölersem altı bölü beş olabilir. Veya on iki bölü onu ondalık sayı, yani virgüllü sayıya çevirmiş de olabilir. Hani bir tane sıfır varsa bir basamak veriyorduk ya, bir virgül iki cevap. Burada da yani altı bölü beş de olabilir, şıklarda bir virgül iki de olabilir. Siz ona göre artık hangisi varsa bakacaksınız. yüz ellinin yüzde sıfır virgül ikisi kaçtır? Nasıl yapabiliriz? yüz elli çarpı sıfır virgül iki bölü yüz. Değil mi? yüzde sıfır virgül iki, yüzde birden daha düşük bakın bu. yüzde birden bile daha düşük.
Ne yapabilirim? Şimdi şunu virgülden kurtarmak için hani geçen yıldan hatırlarsanız bir basamak sağa kaydırıyorum. Burada bir tane sıfır ekliyorum. Olur mu? Veya şuradaki sıfırı buraya aktarırım. O da olabilir. Fark etmez. İşlem dediğim gibi bundan sonrası işlem bilginize kalmış artık. Ben şöyle yapayım. yüz yirmi, yüz elli çarpı iki, bakın şunu tam sayıya çeviriyorum. iki bölü bin yaptım aşağıyı. Hani şuradaki kesri hem yukarıyı onla hem de aşağıyı onla genişlettim. Sonra şu ikisi gitsin. on beş çarpı iki bölü yüz. on beş çarpı iki bölü yüz. on beşe ikiyi çarparsam otuz yapar. otuz bölü yüz. Birer tane sıfır gider. üç bölü on cevabımız. Şıklarda olabilir. Veya sıfır virgül üç. Hani ondalık sayıya çevirmiş de olabilir soru, yani cevabı. Hangisi istediği size, siz artık göreceksiniz soruda. iki yüz ellinin yüzde yüz yirmisi kaçtır? Bakın yüzde yüz değil, yüzde yüz yirmisi kaçtır? iki yüz elli çarpı yüz bölü yüz yirmi. Şey yüz yirmi bölü yüz pardon. yüzde yüz yirmi. Sonra sıfır gitti, sıfır gitti. bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. Cevabımız yirmi beş çarpı on iki. yirmi beş ile on iki çarparsam, yirmi beş ile onu çarparsam iki yüz elli. elli daha, iki tane de yirmi beşten elli daha gelir. Cevabımız üç yüz. iki yüz ellinin yüzde yüz yirmisi üç yüz çıktı. Yani iki yüz elliden büyük çıktı. Kendisinden büyük çıktı. Bunun sebebi yüzde yüzden büyük olması burası. yüzde yüz olsaydı kendisine eşitti. Yani iki yüz ellinin yüzde yüzü iki yüz ellidir. iki yüz ellinin yüzde yüz yirmisi olduğu için iki yüz elliden büyük bir sayıdır. Yani not olarak da bunu demişim bakın. Bir sayının yüzde yüzden büyük yüzdelik ifadesi bu sayının kendisinden büyük olur. yüzde yüzden büyük bir yüzdelik ifadesi. Bu sayının kendisinden büyük olur. Buna dikkat edeceksiniz. Devam edelim. Bir çokluğu diğer çokluğun yüzdesi olarak hesaplama. Tekrar söyleyelim. A sayısının yüzde B'si C'ye eşitse A çarpı B bölü yüz eşittir C'dir. Bunu unutmayacaksınız hiçbir zaman. Bir demet çiçekte altmış tane çiçek vardır. Tamam. Bu demetteki çiçeklerin on beş tanesi kırmızı olduğuna göre demetin yüzde kaçı kırmızıdır? Şimdi burada şunu düşünmeniz gerekiyor. Burada hangisi verilmiş, hangisi soruluyor hocam? Bak bir demette altmış tane çiçek varmış. Bu demetteki çiçeklerin on beş tanesi kırmızıymış. Olduğuna göre demetin yüzde kaçı kırmızı? Yani yüzdelik oranını soruyor. Yani şurayı soruyor. B'yi soruyor. Toplam altmış tane çiçek vardır. altmışın yüzde kaçı on beştir? Aslında sorumuz bu.
altmışın yüzde kaçı on beştir? Nasıl bulacağız? Sadeleştirme çok işimize yarıyor. Dikkat edin bakın. bir sıfır bir sıfır gitti. Altından da bir var ya, altı ile x'i çarpıyorum. altı x bir ile onu çarpıyorum. on. altı x bölü on eşittir on beşmiş. Sonra bir vardı. Bundan sonra içler dışarı çarpımın ne olduğunu artık biliyorsunuz. Çarparsak altı kere bir altı, yani altı x eşittir on ile on beş çarpıyorum. yüz elli. Sonra iki tarafı da altıya bölüyorum. X, x eşittir yüz elliyi altıya bölersem yirmi beştir cevabımız. Yani yüzde yirmi beşi kırmızıdır. yüzde yirmi beşi kırmızıdır. altmışın yüzde kaçı on beştir? Aslında sorumuz buymuş. Dikkat edin bakın. yirmi sayısı seksenin yüzde kaçıdır? Ya da seksenin yüzde kaçı yirmidir? seksenin yüzde kaçı yirmi olur? Sorumuz bu. Bakın hemen sadeleştirme yapıyorum. Yani bundan bu taraftakiler sadeleşmez. Dikkat edin. Eşitliğin bu tarafındakileri çarpım durumunda olan sayıları sadeleştiriyorum. sekiz x bölü yirmi. Eş, sekiz x bölü on. Şu on ya. Eşittir yirmi. İçler dışarı çarpım yapıyoruz. sekiz x eşittir iki yüz yapıyor. iki yüz. İki tarafı da sekize bölüyorum. Şunlar gitti. X eşittir. Ee, ikiye böldüm yüz. ikiye böldüm dört. yüzü dörde bölsem x eşittir yirmi beştir. Yani yüzde yirmi beşiymiş. dört yüzün yüzde kaçı yüz yirmidir? dört yüzün yüzde kaçı yüz yirmidir? iki sıfır gider. iki sıfır gider bu sefer. dört x kalır. Eşittir yüz yirmi. İki tarafı da dörde bölersek şunlar gidiyor. X eşittir otuzdur. Yani dört yüzün yüzde otuzu yüz yirmiymiş. beş yüzün yüzde kaçı yüz ellidir? beş yüzün yüzde kaçı yüz ellidir? Bu kadar. iki sıfır, iki sıfır gitti. beş kere x, beş x bölü bir yazmıyorum. Dikkat edin. Eşittir yüz elli. Bu tarafı beşe böldüm. Burayı da beşe böldüm. sıfır x'ler gitti. Şey beşler gitti. X eşittir otuzdur. Bakın dört yüzün yüzde otuzu yüz yirmiymiş. beş yüzün de yüzde otuzu yüz ellidir. Hani yine yüzde otuzu çıktı. sekiz yüzün yüzde kaçı on beştir? Bakalım nasıl yapacağız. sekiz yüzün yüzde kaçı on beştir? Böyle.
iki sıfır iki sıfır gidiyor. sekiz x eşittir on beş. X eşittir on beş bölü sekiz. Yani yüzde on beş bölü sekizi veya bölme işlemi yapın. Tam olarak ondalık sayıya çevirebiliriz. Hani sekiz ile yüz yirmi beşi çarpınca bin oluyordu ya, oradan da görebilirsiniz. yüz yirmi beşte ama on beş çarpmanız gerekiyor. yüz yirmi beş ile on beşi çarparsak beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beş elde var iki. beş kere iki on, iki elde on iki, on ikinin ikisi elde var bir. beş kere beş bir elde altı. bir kere beş beş, bir kere iki iki, bir kere bir bir topladım. beş, yedi, sekiz, bir. bin sekiz yüz yetmiş beş. bin sekiz yüz yetmiş beş bölü bin. yüz yirmi beş ile sekiz çarptığım zaman bin olduğunu biliyorum artık. Sonuç e, üç basamak olduğu için bir virgül sekiz yüz yetmiş beş. Yani sekiz yüzün yüzde bir nokta sekiz yüz yetmiş beşi on beştir. yüzde ikiden biraz az, yüzde ikiye yakın bir sayı demek yani. yüzde ikisi olsa on altı olacaktı ya hani. yüzde ikiden biraz az bir sayı. Bir araç iki yüz kırk kilometrelik bir yolun altmış kilometresini gittikten sonra mola vermiştir. Böyle bir sorularda ben hep şey yapıyorum. Hani soruyu somutlaştırıyorum. Tamamı iki yüz kırk kilometreymiş. altmış kilometresini gittikten sonra mola vermiştir. Yani araç buradan yola çıktı. Şöyle altmış kilometresini gitti. Buradan mola verdi. Burası A noktası diyelim hadi. Bu duruma göre gideceği yolun yüzde kaçı kalmıştır? Gideceği yolun ne kadar? Yani iki yüz kırk kilometrelik yolu ya toplam. iki yüz kırk kilometre yolun, yolun ne kadar kalmıştır geriye kalan kısmı? Hani iki yüz kırktan altmış çıkarsam yüz seksen. iki yüz kırkın yüzde kaçı yüz seksendir? Aslında sorumuz bu. iki yüz kırkın yüzde kaçı yüz seksendir? Sıfırlar gider. yirmi dört x bölü on. yirmi dört x bölü on eşittir yüz seksen bölü bir. İşte dış işlem yaptım. yirmi dört x eşittir bin sekiz yüz. yirmi dört x eşittir bin sekiz yüz bölü yirmi dört bölü yirmi dört. Şunlar gidiyor. Sadeleştirme belki vardı ama hani ikiye bölürsem dokuz yüz. Şöyle yapalım hadi. dokuz yüz. ikiye bölürsem on iki. Sonra ikiye bölürsem dört yüz elli. üçe bölelim hadi. üçe bölürsem üç yüz. üçe bölürsem dört. üç yüz bölü dört eşittir yetmiş beş. Yani yüzde yetmiş beşi kalıyor. Burası yüzde yetmiş beş. Burası yüzde yirmi beş demek. Aslında burada görebilirdik değil mi? iki yüz kırkın dörtte biri altmış kilometre ya. Demek ki yüzde yirmi beşi dörtte bir dediğimize göre aslında oradan da görebiliriz. Dörtte birini gitmiş. Yani bir bölü dördü yüzde yirmi beşi gitmiş. yüzde yetmiş beşi kalmıştır. İşlem biraz daha hani işlem yaptıkça daha kolay görmeye başlarsınız. dört yüz tane yumurta olan bir dükkan sahibi elli tanesinin kırık olduğunu görüyor. Buna göre yumurtadan yüzde kaçı kırık çıkmıştır? Yani dört yüzün yüzde kaçı ellidir.
dört yüzün yüzde kaçı ellidir? iki sıfır gitsin, iki sıfır gitsin. dört x eşittir elli bölü dört bölü dört. elli bölü dört. X eşittir elli bölü dört veya yirmi beş bölü iki ya da on iki virgül beş. Yüzde on iki virgül beşi yüzde on iki buçuğu kırık çıkmıştır o zaman diyoruz. Hangi sayının yüzde beşi kırk beştir? Ha, bu sefer tekrar söyleyelim. Hani A sayısının yüzde B'si C'ye eşittir diyorum ya. Hangi sayının yüzde beşi kırk beştir? Burada hangisini sormuş? A'yı sormuş. Çünkü hani öncekilerde yüzde C'yi sorduk, bulduk. B'yi sorduk, bulduk. Şimdi A'yı soruyor bu soruda. Bir X sayısının yüzde beşi kırk beştir. Buna göre X kaçtır? Ne yapacağız? X'in altında bir var, dikkat edin. X ile beş çarpıyorum. beş x bölü bir kere yüz, yüz eşittir kırk beş. Şunun altında bir var ya. Burada da yukarıdan, burada yukarıdan sadeleştirme yapabilirsiniz aslında. Yani burayı beşe böldüm, burayı da beşe böldüm olabilirdi ama neyse devam edelim hadi. bir ile beş x yaptım. beş x eşittir kırk beş çarpı yüz diye yapıyorum. Sadeleştirme olduğu için çarpmıyorum. Bölü beş bölü beş dedim. Şunlar gitti. kırk beşi beşe bölersem dokuz olur. X eşittir dokuz yüz yani. dokuz çarpı yüz dokuz yüz cevabımız. Sonra biraz uzunca bir problem varmış bu sefer. Bir ailede baba kırk yaşındadır. Annenin yaşı babanın yaşının yüzde doksanı diye. Büyük çocuğun yaşı babanın yaşının yüzde otuzu. Küçük çocuğun yaşı da yaşı babanın yaşının yüzde beşi kadardır. Buna göre bu ailenin yaş ortalaması kaçtır? Tekrar ediyorum. Baba kırk yaşındaymış. Anne, annenin yaşı babasının babasının yaşının yani babanın yaşının yüzde doksanıymış. Yani kırk çarpı doksan bölü yüz. bir, iki, bir, iki, sıfır. dört kere dokuz, otuz altı. Yani anne otuz altı yaşındaymış. Tamam. Büyük çocuk B, Ç diyelim buraya. Büyük çocuğun yaşı babasının yaşının yüzde otuzuymuş. Yani kırkın yüzde otuzu kaçtır? kırk çarpı otuz bölü yüz. bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. üç kere dört, on iki. Sonra küçük çocuk diyelim. Küçük çocuğun yaşı babasının yaşının yüzde beşi. Yani kırkın yüzde beşi. kırk çarpı beş bölü yüz. bir, sıfır, bir, sıfır gitti. dört kere beş yirmi bölü on eşittir iki yaşındaymış. Bu ailenin yaş ortalaması kaçtır? Bunlar toplayıp dörde böleceğiz yani. kırk, yetmiş altı, seksen altı, seksen sekiz, doksan yaşında, doksan toplamı. Toplam bölü dört. doksan bölü dört. Yani ortalama eşittir doksan bölü dört. kırk, yetmiş altı, seksen altı, seksen sekiz, doksan. Yani kırk beş bölü iki. İkisini de ikiye böldüm. kırk beş bölü iki veya yirmi iki virgül beş. Ortalama eşittir yirmi iki buçukmuş bu ailenin yaş ortalaması. Siz de kendi ailenizin yaş ortalamasını bulabilirsiniz bu şekilde. Ama hani burada sadece babanın yaşı belli. Diğerleri yüzde olarak verilmiş. Hani hem ortalama hesaplama var hem yüzde hesaplama var. O yüzden iki tane kazanımı bir arada, verin, bir arada verilmiş iki kazanım. Bunlarla ilgili yine tekrar söylüyoruz. Sorularımız olacaktır. Mutlaka çözmediyseniz çözün. Yani sadece buradaki sorularla yetinmeyin. Diğer soru çözümlerine de bakın. Yüzdeler diye yazıyordur. Onları da mutlaka çözün. Yeni derslerde görüşmek üzere. Bay bay.